Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte iki klanı yeniden bir araya toplamak için bir tane edit map'i buldum. Ee, bulduğum kişinin e, kanalın ismi de vardı ama tam olarak hatırlamıyorum. Şimdi oyuna yeni girdim ve ben de bir edit yapacağım. Yani ben gerçekten iyi değilim. Yani benim rekorumun biraz üstünü yapsanız zaten e, alacağım hemen. Ben gerçekten çok kötüyüm bu arada. Play- bilgisayardan PlayStation'a geçtiğim için. Benim biraz üstüme yapan herkes klana gelebilecek. Ee, o yüzden bu arada PlayStation'dan olsanız bile büyük ihtimalle benden hızlı yapacağınız için PlayStation'da bile benden ee, biraz şey yapmanız gerekecek. O yüzden haberiniz olsun. Baksanız abi. Yani bunları bile yapamıyorsak daha ne yapalım burada? Ee, bu arada ben de ikinci defa yapıyorum. O yüzden şu doksanlar bile gerçekten görüyorsunuz yani. Nerede bu? Bakın. Abi takılıyor. Gerçekten takılıyor bak. Baksanıza ben koymuyorum oraya ama buradan içeri giriyoruz büyük ihtimal diyecektim. Buradan girmiyormuşuz. Nereden giriyoruz? Bir saniye. Nereden giriyoruz oğlum içeri? Ne oluyor oğlum? Çok mu yukarı çıktım? Oğlum bu ne? Ha orada. Ben de diyorum. Nerede bu? Bura değil mi işte abi? Aha. İşte buraya. Ha buradan buraya giriyorsunuz. Bunları botları vuruyorsunuz. Şöyle. Burada mermilerinizi doldurun. Gerçekten mermi çok sıkıntı üretiyor. Ee, kendinizi gelişmek istiyorsanız mesela şöyle şöyle hani açıp bunu merdiven koyup falan edit yapıp bana Discord üzerinden atabilirsiniz. Ben böyle yapacağım düz. Ee, bu arada beni geçin yeter yani. Ben çünkü gerçekten iyi oynadığımı iddia etmiyorum. Ee, o yüzden baksanıza edit falan bile yapılmıyor yani. Gerçekten PlayStation'da oynayanlar anlar. Baksanıza.
Hi demiş. Ha, ya merhaba. Şöyle hızlı bir şekilde buraları aldığımıza göre böyle. Sonra buraya geliyorsunuz işte. Burada buraları kapatıp böyle açıp vuruyorsunuz. Ölmedi. Sonra bir tane daha koy. Hani aç böyle. Vur. Vur. Öldü. Sonra buraya gel. Buradan aç. Vur. Vur. Buraya aç. Vur. Vur. Böyle yapıyorsunuz işte. Buralara. Açtım, vurdum, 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 vurdum. Bir daha kapadım burayı da. Bam. Burayı da. Burayı kapadım. Bam, vurdum. Bu arada eskiden belki izleyenler bilir, eskiden daha iyi oynuyordum. Fortnite'ı bıraktıktan sonra gerçekten kötüleşmişim bayağı bir. Vurdum bunu da. Buradan sonra zaten eee, bitiyor. Gördüğünüz üzere bakın ben mesela az önce on yedi yirmi yapmıştım ama şimdi on altı on dokuz oldu. Eee, takımın ismi de demiş. Ö M D klandı. Eee, ben şu an D D D D O Dodo klan, Dodo düşünüyorum. Ya bilmiyorum. Birlikte karar veririz ona. Eee işte hepinizi bekliyorum bu klan şeyine. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bu arada yayındayım ben de. Yayın açıyorum zaten arada sırada. Ee, video hoşunuza gittiyse bir like atmayı unutmayın. Videoları çekip YouTube'a ya da, e, bana atabilirsiniz Discord üzerinden. Discord sunucusunu da aşağıya koyacağım. İyi seyirler diliyorum tekrardan. Hoşça kalın ve bay bay.